Hoş geldiniz ADD Dikili TV izleyicileri. İsmim Murat Solmaz. Atatürkçü Düşünce Derneği Dikili Şubesi Yönetim Kurulu üyesiyim. Tarihçiyim, tarih öğretmeniyim. Aynı zamanda çeşitli gazetelerde köşe yazarlığı yapıyorum. Araştırmalarım var ve Dikili Atatürkçü Düşünce Derneğimiz bünyesinde açtığımız Cumhuriyet Tarihi Atatürk İhtisas Kütüphanesi'ne de 10 yıldır emek vermekteyim. Çok güzel kitaplar oluşturduk. Ama bağışlarla, ama kitap destekleriyle 1500'e yakın kitap oluşturduk ve hepsi araştırma kitaplığı, Cumhuriyet Tarihi, Atatürk'ün kişisel hayatı, biyografisi ve günümüz tarihine kadar, 2000'li yıllara kadar gelen tarih süreçte yaşanmış Türk tarihinin önemli olaylarını araştırma kitapları olarak barındıran önemli bir yelpazede kitaplığımız var. Kitaplığımızı tabii ki her programımızda yeni konularda, yeni konu başlıklarıyla kitaplarımızı tek tek tanıtacağız ve sizlerle buluşturacağız. Bugünkü yaptığımız ilk programda hem kitaplığımızı tanıtacağız hem de bize bağışlanan kitaplarla ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Atatürkçü Düşünce Derneği Dikili Şubesi olarak 10 yıl önce başlattığımız Cumhuriyet Tarihi Atatürk konulu ihtisas kütüphanemizin bugünlerine geldiğimizde görüyoruz ki 1500'den fazla kitabımız olmuş. 1500'den fazla kitaptan oluşan bu kütüphanemizde çeşitli konularda kitaplarımız araştırmacıların, çalışma yapan meraklıların tam da istediği bir donanımda oldu. Bu bağlamda kitaplığımız hem üyelerimize, hem Dikili halkına, hem de çevre üniversitelerde tez hazırlayan öğrencilerin hizmetine sunulacak önemli bir konuma geldi. Ve artık biz de yapacağımız programlar arasında, ADD Dikili TV'de yayınlayacağımız programlar arasında kütüphanemizden her programımızda yeni bir konu, yeni bir başlıkta kitaplarımızı inceleyeceğiz. Bu formatta devam edeceğiz. Atatürkçü Düşünce Derneği için çok önemli bir konuyla başlayacağız. Atatürk'ümüzün, Atatürk'ün fikirlerinin savunulduğu bir dernek. O nedenden dolayı bugünkü programımızda Atatürk'ün biyografisiyle başlamak istedik. Atatürk'ümüzün doğumundan 1938'de vefatına kadar, bugüne kadar yayınlanmış, nitelikli, Atatürk'ün biyografisine sağlıklı açılardan bakan kitapları sizlere sunacağız. Sona yaklaşırken programımızda bir teşekkürümüz de var. Voleybolun duayen isimlerinden Şule Akıncıbay, Dikili'de de yaşamıştı. Gülnur Özfer Görgün hanımefendinin kaleme aldığı 5 ciltlik Voleybolun Unutulmazları eserini derneğimize gönderdi. Tabii ki bu armağanın başka bir anlamı daha var bizim Atatürkçü Düşünce Derneğimiz açısından. Çünkü derneğimizin Dikili Şubesi'nin kurucu üyelerinden olan Necla Rojik ablamızın, Hayatını da burada görmekteyiz. O da voleybolun duayenlerinden biriydi. Kitabımızın 201. cildinde 240. sayfasında Necla Evren Vrolijk de tanıtılmış. Derneğimizde yıllar sonra ismi geçen bu ablamızın ismini tekrar görmek, onun adına bu kitapların derneğimizin kütüphanesine bağışlanması bizi çok daha mutlu etti. Böyle değerlendiriyoruz. Voleybolun yakın tarihinde voleybola hizmet etmiş hem voleybolcu hem teknik direktör hem de yönetici olarak görev almış değerli insanların hayatlarını anlatıyor ve Türk spor tarihinde yakın tarih olarak konumlandırılması bakımından da kütüphanemizde bu kitapların yer alması hem gençlerin okuması hem de ilgili ilgi alanlarına ulaşması açısından da çok önemli bizim için. Diğer programlarımızda da yeni konu başlıklarıyla yeni kitaplarımızı sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Okumak aydınlıktır. Kitapla kalın.